Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel gösterişli bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. E, modelime geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. E, hemen yapılışına geçeceğim arkadaşlar. İpimin markası Leylak. E, sadece pembe ip kullanacağım bu modelde. Böyle bebe pembesi bir e, namaz baş örtüsüne şahane bir model yapacağım arkadaşlar. E, modeli biraz kendim tasarladım diyebilirim. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Motif yapacağız. Motifimin ortasını oluşturmak için yine makasımın şu uç kısmından yardım alacağım. Şöyle üç dört kez burayı saralım. Şöyle dört kez sardım bakın. Hemen iğnemi geçirip şöyle iki kez sararak düğüm atıyorum ve sihirli halka dediğimiz halkayı oluşturuyoruz. Düğüm atarken de dikkatli bir şekilde atın. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde halkamı oluşturdum. Ve bunun içerisine on tane kirpik yapacağım. Şu fazlalık ipten kurtulmak istiyorum. Şöyle hemen kurtulalım. Sihirli halkamı yaptım. Tutuyorum. Şöyle içerisine bu boyutlarda bakın. Şöyle tam sıkıştırmıyorum. Bakıyorum boyutuna. Tam bu boyutlarda on bir tane kirpik yapacağım. on on bir tane yapabilirsiniz yani. Ben on tane yapacağım da. Bakın. Görüntüyü netleştirelim. Şöyle çok yavaş yapacağım kirpik yapamayanlar için. Bakın şu şekilde tutuyorum. İğnem çok kalın değil arkadaşlar. Videoda kalın çıkıyor. Bakın şu şekilde ayarlıyorum. Hemen şöyle diğerinin boyutuna getirip Tabii ben daha hızlı yapıyorum sizin için böyle yavaş. Bakın üç tane yaptım. dört tane yapayım, gerisini kamera arkası yaparız. dört tane yaptım. Şimdi ben bunları ona tamamlayıp geleyim arkadaşlar. on tane kirpiğimiz olsun, geleyim diğer aşamalara geçelim. Arkadaşlar bakın bu şekilde on tane kirpiğim olmuş oldu. En son yaptığım kirpiğe batarak şu ipimi şöyle, bunu da alttan gelecek şekilde alıyorum ve üst tarafa geçiyorum. Düğüm atarken dikkat edin, böyle düğüm olabiliyor. Düğümümü attım. Ne yapıyorum şimdi? Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim ve arada bir tane kirpik bırakarak şöyle etrafını döneceğim. Dönerken de geniş geniş dönüyorsunuz bakın. Geniş geniş. Şöyle bir tane arada kirpik bırakıyorum. Ayarlıyorum diğerinin boyutuyla. Bakın. Şöyle üçüncü bakıyorum. Şöyle dördüncü. Bir tanesinin arasında iki tane kaldı. Ay, yanlış yere battım arkadaşlar. Evet. Şu e, arada bir tane bırakacaktım. Hemen e, onu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde etrafını döndüm. E, ben on tane kirpik yapacaktım buraya. on iki tane yapmışım. O yüzden şu ikisinin içerisinde iki tane kirpik kaldı. E, on tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle etrafını döndüm. E, ters çeviriyorum motifimi. Bu döndüğüm yerin etrafından bir kez daha dönüyorum. Yani iki kat olacak şekilde yapıyoruz. Şöyle iki kat olacak şekilde tekrar dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şöyle iki kez döndüm ve başa geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada yedi tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Bakın şöyle içerisine battım. iki sık iğne yapacağım. üç, dört, sık iğnelerinizi böyle sıkı sıkı yapın ki beş, altı, yedi. yedi tane yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Buraya dört tane de kirpik. Şöyle bir, şöyle iki, üç, dört. dört tane de kirpiğimi yaptım. Ve buraya da yine aynı şekilde yedi tane kirpik yapacağız. bir, pardon, yedi tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yaptım. Hemen bakın yedi tane yaptım. Hemen yan tarafa geçip bütün kanatları bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Videom uzamasın. Ben hemen yapıp geleyim. Diğer aşamalara geçelim. E, bittiğinde firkete oyasını andıracak arkadaşlar. Firkete oyası yapılmış hissi verecek ama iğne oyası olacak. Evet hanımlar, bakın bu şekilde etrafını döndüm ve henüz işlemimiz bitmedi. Şimdi buradan sonrasını da kendim kattım diyebilirim. Şuralara, şu tepe kısımlara da siz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Yani böyle de bırakabilirsiniz de ben biraz daha zenginleştirmek adına şuradaki kirpiklerimin üzerinden de şöyle bir geçeceğim. Bitişi harika oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle ters çeviriyorum ve sadece bunların içine sık iğne yaparak dolduracağım. bir, iki sayalım hem de üç, altı tane falan gidiyor içerisine. dört, beş, altı. Bakın bu şekilde bir tane daha yapalım. Hani biraz daha dolgun olması açısından. Bakın şu şekilde altı tane yaptım. Ve diğer yerleri de doldurayım.
Videomuz uzamasın arkadaşlar. Ben şunu doldurayım geleyim. Hanımlar bakın benim modelim bitti. Şahane bir motif çıkarttım sizlere. Ee, biraz e, kendim tasarladım. Ee, biraz e, bir yerlerden baktım diyeyim. Bir arkadaşta gördüm ama e, daha çok kendim tasarladım. Üst kısımlarını ben kendim koydum. Yani böyle firkete oyasını andırdı bana. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın böyle. Şimdi bunu e, nasıl oturtacaksınız yazmaya ya da namaz örtüsüne? Daha çok namaz örtüsünde kullanılır diye düşünüyorum. E, hemen şöyle göstereyim size. Bakın ben daha önceden yapmıştım. Arasına da şöyle yine namaz örtümün, şifonumun kendi renginden e, dağ yaptım. E, tabii bu dağ modelini istediğiniz gibi yapabilirsiniz siz. E, daha farklı bir dağ da koyabilirsiniz. Ben size göstermek adına yaptım. Zaten bu benim e, böyle şifonum, e, şey olarak kullanıyorum bunu. Örtü bezi olarak kullanıyorum. Hani e, örnek bezi olarak kullanıyorum. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şu dağ modelini göstereyim ilk olarak. Arkadaşlar bu dağ motifini e, çoğu kişi biliyordur zaten. E, ben bu şekilde yaptım ama dediğim gibi farklı bir dağ uygulaması da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bilmeyenler için de göstermek istiyorum. Şöyle iki tane atlıyorum şuradan. Üçüncü zürafama ipimi bağladım. Ve hemen bir zürafa yapıyorum. Ve içerisine iki tane kirpik. Şöyle iki tane kirpiğimi de yapayım. Ve yanına da iki zürafa. Geriye dönüyorum zürafamın içine batarak. İpimi şöyle baş tarafa alıyorum. Ve ikinci zürafama geçiş yapıyorum. Ve bu tepe kısımda yine aynı şekilde iki tane kirpik yapıyorum. Kameraya bakarken yapmak biraz zor.
Ve tekrar dip kısma geliyorum. Yine burada da bir kirpik daha. Tekrar arkadaşlar yan taraftan devam ediyorum. Evet, dediğim gibi bu dağ modelini değil de daha farklı bir dağ modeli de seçebilirsiniz arasına. Ben şimdi bunu tamamlayayım da geleyim arkadaşlar. Videom uzamasın. Bakın şu şekilde yukarıya çıkacaksınız yine. Bakın. Yine böyle tek seferde yukarıya çıkıyorum. Tepeye iki tane kirpik, yine doldura doldura aşağıya ineceğim. Hemen tamamlayıp geleyim. Arkadaşlar ben bu şekilde yaptım. Bakın e, buradaki dağımın kenarlarına sık iğne geçtim. E, bunu bu şekilde bıraktım ya da siz daha farklı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamıyla sık iğnelerden oluşuyor. Daha hafif bir dağ da yapabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. E, önemli olan burada motifi nasıl monteleyeceğiniz bence. E, ben şu şekilde yaptım. İki taraftan tutturdum arkadaşlar. Şöyle ayarladım. Bakın. Diyelim ki şöyle durursa dağımız. Şöyle ayarlıyorum. E, bir, iki, üçüncü zürafaya ilk olarak ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç ya da dördüncü. Şöyle sabitliyorum ipimi. Bakın bunu bu şekilde getiriyorum. Şuradan hemen bir kez bağlıyorum. Hiç ipimi kesmeden diğer motifime geçiyorum ve bunu da aynen bakın ipimi kesmeden arada şöyle bakıyorum. Bu da buraya sabitlensin. Şöyle kesebilirsiniz, yakabilirsiniz. Birkaç kez daha dolayabilirsiniz. Şimdi şuradan keseyim. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Bakın bu şekilde düzelteceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle birazcık daha düzeltelim modeli elimizle. Bu şekilde e, motifim ortaya çıkmış oldu. Dediğim gibi ben e, arasına bu şekilde daha da yapabilirsiniz. E, şöyle kenarlarını e, sık iğneyle de geçebilirsiniz. Bugünlük modelimiz böyle oldu arkadaşlar. İlk denemeyi yaparken arasına sarı koydum. Sarı pek hoşuma gitmedi. Gördüğünüz gibi kendi rengi daha ağır durdu gibi geldi. Daha önce yapmıştım. Şöyle net resmini de çekeceğim size zaten.
Sarı renk pek de hoşuma gitmedi. E, bakın kendi rengiyle daha da hoş duruyor. Ben size şu şekilde göstereyim ve tutayım yakından. E, ister böyle yapın, ister de böyle resim almak isteyenler alsın. Daha, e, daha modeli size kalmış. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. E, bu model gördüğünüz gibi sık iğnelerden oluşuyor. Sadece e, namaz örtüsünün ön kısmına yapabilirsiniz bunu. Kenarlarına da böyle hafif bir model kurabilirsiniz. Bu modeli bu şekilde sadece e, namaz örtüsünün ön kısmına koyarsanız gördüğünüz gibi sık iğnelerden oluşuyor. Ben yapsaydım iki yüz T L'ye yapardım arkadaşlar, sadece ön kısmına. E, bu şekilde, ama ben sipariş almıyorum. Yapacak olan arkadaşlara fikir amaçlı paylaşıyorum. Bence çok asil durdu, çok ağır durdu. Yani dediğim gibi bulunduğunuz yöreye göre de fiyatlar değişebilir. Ee, benim nacizane fikrim bu şekilde. İşçiliğinize göre de değişebilir. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım e, beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar videolarımı beğenip, yani önerilen videolarda çıkması için bana destek olmanız için videoma bir beğeni atıp e, yorum yazarsanız çok memnun olurum. E, yorumlarınızı çok merak edi- merak ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.